Ve bir hafta önce bu zamanlarda, şimdi Hatm-ı Şerif yaparken aklımıza geldi. Geçen hafta bu saatlerde Buhara'da Nakşibendi Hazretleri'nin huzurunda hocalarımızla beraber Hatm-ı Şerif yapıyorduk. Orada Efendi Hazretlerimizden hocalarımız anlattılar. 94'te Efendi Hazretlerimizle geldik buraya dedi. Nakşibendi Hazretleri'nin kabri şerifin yanında Hatm-ı Şerif yapıyoruz. Orada bir zuhurat oldu. Nakşibendi Hazretleri buyurmuş ki bu sene buraya gelenler bizim defterimize yazıldı, bizim davetimiz üzere geldi. Biz de ilk defa gittik hocalarımızla ama bütün cemaatimize, ihvanımıza, özellikle dersli olanlara tavsiye ediyoruz. Yani o Buhara'yı, Semerkant'ı, o Meşayih İkram Efendilerimizin yaşadığı yerler ve onların kabirlerini ziyaret edin, mutlaka gidin. Rabıtanıza kuvvet olur, manevi kuvvet olur. Ve Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, hangi meşayihin kabri ziyaret edilirse o zat ziyaret edenlere teveccüh eder. Yani feyiz verir, manevi feyzini akıtır. Hakikaten onu orada hissediyorsunuz. Hatta İmam-ı Maturidi Hazretlerinin, itikatta imamımız, kabri şerifine gittik. Orada Mahmud Şevket Usta Osmanoğlu hocamız anlattı. Dedi Efendi Hazretlerimiz yıllar önce buraya geldiğinde o savaştan kalma kabristanlar hepsi kaybolmuş. Dümdüz etmişler oraları Sovyetler. Dümdüz etmişler. İmam-ı Maturidi'nin kabri de kaybolmuş. Sonra Efendi Hazretlerimize bunu arz edince Efendi Hazretlerimiz böyle gözlerini kapatıyor. Biraz rabıta üzere biraz gidiyor gidiyor gidiyor, diyor ki burada olsa gerek diyor. Sonra orayı çıkıp çeviriyorlar. Tabi araştırıyorlar, kazı da yapıyorlar ki orada o zat mübarek orada. Yine ziyaret ettiğimiz meşayihten yine ya Baba Simasi Kuddise Sirruhu olsa gerek. Devlet erkanı, o zamanki devlet erkanı biraz böyle namazdan uzak. Türbelere de tabii kıymet veriyor halk Buhara'da. Diyorlar ki yani burayı yapacağız ama ne malum burada kabir olduğu yani. Bir kazı yapalım, varsa yapalım, yoksa boşuna masraf etmeyelim diyorlar. Yine bizim silsilemizden, mübareklerden biri. Dedikleri yeri kazıyorlar, 2 metre inince o zata ulaşıyorlar. Ya Baba Simasi Kuddise Sirruh'ydu, büyük ihtimalle oydu ama yine onu bir tekrar teyit edeceğim hocalarımızdan. 2 metre aşağı iniliyor. Aradan yüzlerce sene geçmiş. Mübarek sakalıyla, bedeniyle taptaze ilk günkü gibi duruyor. Onu gören devlet erkanı orada böyle bir titreme alıp hepsi tövbe edip namaza başlıyor.
Çünkü ayetle sabit. Bakın ayetle sabit. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Kur'an-ı Kerim'de bir iki yerde aynen bu şekilde ifade var. Hatta inde rabbihim yurzakun geçiyor ayet-i kerimenin devamında. Rableri katında da rızıklandırırlar. Edirne Kapı şehitliğini biliyorsunuz. Biz yıllarca karşı Avrupa yakasında oturduk. Bir 10 senedir Beykoz'dayız. Edirne Kapı şehitliğinde meçhul asker kabristanı vardır mezarı. O metro yolu açılırken, o yol genişletilirken bir askerin bedenine ulaşıyorlar. Ne kıyafeti ne bedeni çürümemiş. İsim de bulamıyorlar. Onu oradan alıp meçhul asker olarak Edirne Kapı şehitliğinde kabri var. Allah yolunda öldürülenleri Mevla ayetini bize dünyada da gösteriyor. Biz görmesek de iman ettik. Cenneti gördük mü? Görmedik. Cehennemi gördük mü? Görmedik. Rabbimizi gördük mü? Görmedik. Kainatın efendisini de görmedik ama iman ettik.